Kızılay Başkanı Profesör Doktor Fatma Meriç Yılmaz önceki hafta Twitter'da yaptığı bir paylaşımla dikkatimizi çekti. Kızılay nar aromalı maden suyuyla birlikte yediği salatanın fotoğrafını paylaşan Kızılay Başkanı, içeriğinde yüksek oranda şeker, yapay aroma verici, renklendirici ve koruyucu katkı maddeleri olan ürünle ilgili taze sıkılmış nar tadında ifadelerini kullandı. Bu aralar en büyük enerji kaynağım bu içecek diyen Fatma Meriç Yılmaz, tek şişeden aldığı yüz beş kalori enerjinin tamamına yakınının ilave şekerden geldiğini de belirtmedi. Dünya Sağlık Örgütü ilave şeker kaynaklı kalorinin gün boyunca alınan toplam kalorinin yüzde beşini geçmemesini tavsiye ediyor. Söz konusu ürünse bu oranı tek başına yakalıyor. Kızılay markasıyla satışa sunulan nar aromalı maden suyu içerikli gazlı içecek yüz mililitrede on gram şeker içeriyor. Bu da iki yüz elli mililitrelik tek şişe üründen yirmi beş gram yani yaklaşık on iki tane küp şeker kadar ilave şeker alındığını gösteriyor. Üründe maden suyu, şeker ve karbondioksit gazının yanı sıra renklendirici olarak siyah havuç suyu konsantresi, yapay nar aroma vericisi ve koruyucu katkı maddeleri yer alıyor.